Bifokal cam nedir, progresif cam nedir derseniz, atıyorum alışverişe gittiniz. Etiketleri görmekte zorlanıyorsunuz. Onu tak, onu çıkar, onu tak, onu çıkar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Optisyen Funda Caferler. Bugün sizlere son zamanlarda hastalarımızın bize çok fazla sormuş olduğu progresif cam, e, bifokal cam, hatta halk arasında ikisi bir arada olan camlar, üçü bir arada olan camlar olarak e, sıfatlandırılmış olan camlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle e, progresif cam ne derseniz, kırk yaş üzerinde presbiyopi yani yakın gözlüğü kullanımına başlamış olan kişiler tarafından tercih edilen camlardır. İki tane çerçeveyi bir arada taşımak istemiyorsanız, birinizi bir tanesini takıp diğerini çıkarmak istemiyorsanız, işte hem uzak gözlüğü hem yakın gözlüğü taşımak istemiyorsanız, tak çıkar zor oluyor diyorsanız bu tarz camları tercih edebilirsiniz. Peki bifokal cam nedir? Pro, e, progresif cam nedir derseniz, bifokal cam belki eskilerden hatırlarsınız. Gözlüklerimizin camlarının altında şu şekilde bir küvez bulunuyordu. Dışarıdan görünümü buydu bu camların. Bu küvezin içerisindeki alan yakın mesafeyi görmenize, üstündeki alandansa uzak mesafeyi görmenize yarıyordu. Ee, direkt uzaktan yakına geçiyordunuz veya yakından uzağa geçiyordunuz. Ama teknolojiyle birlikte camlar da e, gelişlemeye başladı. Artık bu görüntü yok ama hala tercih edenler de oluyor. E, progresif camda da aynen şu şekilde, hiçbir şekilde dışarıdan iki tane camın olduğu belli olmadan tek bir çerçevede kullanabildiğiniz geniş mesafeli gözlüklerdir. Bunlar da uzak cam, şey, uzak mesafe, orta mesafe ve yakın mesafe olarak e, geçişlerinizi daha yumuşak, yani bu camdaki gibi direkt e, uzaktan yakına değil de daha yumuşak, daha hassas geçişlerle orta mesafenin de bulunmuş olduğu camlardır. Örneğin e, telefonunuz açık elinizde, orta mesafede bilgisayarınız açık, karşıda da televizyon açık diyelim. Bu gözlükleri kullanırken çok rahat bir şekilde elinizdeki telefonu aynı anda görüp aynı çerçeveyle e, orta mesafedeki bilgisayarınızı çok rahat bir şekilde görüş alanınıza girer ve uzak mesafede olan televizyonunuza çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Peki bu progresif, progresif camlarda e, mesela şöyle diyen hastalarımız da var. İşte komşum kullandı ama kullanamadığı için ben tercih etmek istemiyorum. Peki neden? Bazı camlarda, bütçeye göre özellikle bunlar, ee, bazı camlarda şu şekilde göstermek istiyorum. Tam da net gözüküyor mu bilemedim ama e, camlarımızın şu kare içerisinde ve tırtıklı olan alanları buğulu alanlardır ve buralarda numaralar yoktur. Şu koridor aralığında görüş almaya çalışırsınız. Uzak, orta ve yakın şeklinde.
Bu camlar segment segment, bazılarında bu aralık, koridor aralığı çok daha geniştir. Bazılarında ise daha dardır. Şimdi siz bunu e, evet progresif cam olsun, e, o kadar e, maliyetli bir şey olmasın, bu cam olsun diyorsunuz. Ve dolayısıyla buna kullanmaya başlarken adapte olma süreniz çok daha uzun süre oluyor. Veya işte alışamıyorsunuz. E, bir kere takıp üç gün beş gün takmayıp sonra tekrar denemeye çalışıyorsunuz. Ve adapte olmanız da uzun süre oluyor veya kullanamadım gibi e, sorunlar ortaya çıkıyor. Camlarınızı seçerken sonuçta bunu uzun süre kullanacaksınız. Belki iki yıl, belki üç yıl numaralarınız değişmediği sürece veya herhangi bir şekilde camlarınızda deformasyon olmadığı sürece üç yıl veya dört yıl kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden seçerken biraz daha böyle e, camın geniş aralıklı olmasına veya işte bu koridor aralığının daha geniş olmasına özen gösterirseniz adapte olma süreniz hem daha aza inecektir hem de daha kaliteli ve daha güzel görüş alacaksınız. Bunu son zamanlarda çok fazla güneş camlarına da yapabiliyoruz. Onun da görünüşü bu şekilde oluyor. Yine normal bir optik şey pardon, yine normal bir güneş gözlüğüymüş gibi dışarıdan hiçbir şekilde bunda numara olduğunu anlayamıyor insanlar. Sadece siz bunun konforunu sürüyorsunuz. Gün, gün içerisinde bunları da kullanabilirsiniz. Peki neden progresif cam kullanmalıyım derseniz de daha önce de dediğim gibi günlük hayatınızı aktif bir şekilde yaşıyorsanız, e, atıyorum alışverişe gittiniz, etiketleri görmekte zorlanıyorsunuz, malum bunlar çok küçük oluyor. E, hemen çantanızda bir yakın gözlüğü arayışı içerisine giriyorsunuz. Onu tak, onu çıkar, onu tak, onu çıkar ki şanslıysanız eğer gözlüğünüzü evde unutmadıysanız e, sağdaki soldaki çalışan arkadaşlarınıza sormak zorunda kalıyorsunuz. Bu sadece küçük bir örnekti. Ya da ne bileyim aktif bir şekilde bilgisayar ortamında çalışıyorsunuzdur. Veya aktif bir şekilde ince iş yapıyorsunuzdur. Atıyorum saat tamirciliği ama aynı zamanda uzak gözlüğü de kullanıyorsunuzdur. E, tak çıkar olayı zor olduğu için e, bu tarz gözlükler bu tarz işlerde çok çok işe yarıyor. Ve daha önce de dediğim gibi aktif bir hayatınız varsa bu tarz gözlükler kullanmak gayet uygun olan gözlüklerdir. Ya da bazıları bu yakın gözlüklerini bu şekilde burun üzerinde kullanmak istemiyor. <laughs> Her ne kadar da presbiyopi yaşı gelmiş olsa da onun pek böyle e, görüntü olarak hoş olmadığını düşünüyor. Bazı hastalarımız bunu da söylüyor. O yüzden yine dediğim gibi uzak yakın bir arada olarak kullanabilirsiniz. Peki bir tane hastam şey demişti, benim hiç uzak gözlüğüm yok. Yani göz, uzak göz numaralarımda hiçbir problem yok. Gayet net görüyorum. Ama yakın numaralarım var. Ama ben bu yakın gözlüğünü bu şekilde burnumun üzerinde takmak istemiyorum. Nasıl bu sorunu çözebilirim? İş yerinde de aktif bilgisayar başında çalışıyorum demişti. Ve müşterilerim geliyor. Hani uzağa da e, rahat bir şekilde görmem gerekiyor. Sürekli tak çıkar yapmak istemiyorum demişti.
Bunun da şöyle bir çözümü var. Uzak numaralarınızı sıfır numaralardan yapıp yine altta sizin e, doktorunuzun yazmış olduğu yakın numaralarınızdan yapabiliyoruz. Yine dediğim gibi görüntüsü bu şekilde dümdüz oluyor. Dışarıdan hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videomu eğer beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.